Teşekkür ederiz.
Zam alamadın mı zam?
Zam bekliyoruz.
Durum o kadar kötü mü yani?
Zaten ya zam alacağım ya kovulacağım yani son hareketimden sonra.
Zorluyor
Çok güzel olmuş.
Aydın Bey'e de buradan Arzuhan Yalçındağ, Mehmet Ali Yalçındağ sonsuz selamlar, saygılar
çünkü yani.
Ya ama o kadar güzel olmuş ki prozodi çok güzel tutmuş.
efendim. Güzel, güzel oturmamış mı yani?
Orayı bir kere daha verseniz.
Hani şan, hani şan çok iyi bence
O bölümü bir kere daha.
O kısmı bir kere daha
ya. Hani
O kısmı
verebilir miyiz?
şan.
verin, çok güzel olmuş. O kadar güzel.
O kısmı bir kere daha verelim, bir de Aydın Bey'i arayalım, uyuyor mu değil mi bir de ona bakalım yani. Çünkü yarın o prozodi bana da oturabilir yani
YouTube linkini atalım.
Ya
yarın.
Linkini atalım Aydın Bey.
süper güzel olmuş.
O kısmı...
Özellikle o çıkamadığı yeri bir daha şey yapalım.
Çıkamadığım yeri, evet. O şarkının o kısmını peki, öncesini
Çıkamadı iyi. Hani kısmet.
Aydın Bey de bayılmıştır.
sonrasını.
Çok güzel, çok.
Hani kısmet, hani şan.
Halişan.
Hazır mı? Ver.
Hani şan.
Bence bomba hani şan zaten.
Baştan değil ama, en baştan değil yani.
Oradan, oradan.
O.
Şu beyaz gerçekte gariban, keşke bilse bunu değerli Aydın Doğan. Bir mevzu daha var, anlarsın Alişan. Hayırlı bir kısmet, nerede hani şan?
Evet, teşekkür ederiz.
Bomba bu ya.
Gönlünüze sağlık. Alçak gönüllünüze sağlık.
Çok, çok güzeldi.
Sevgili Uluğ'un ellerine sağlık. Beraber oturduk, yazdık.
Ya Aydın Bey'in de çok hoşuna gitmiştir.
Şarkıyı.
Ya çok çok.
İnşallah Aydın Bey'in gerçekten de hoşuna gitmiştir.
Gerçekten gitmiştir.
Çünkü hoşuna gitmediyse de o senin gidişindir yani.
Evet. Hoşuna gitmediyse zaten ben haftaya senin programda el örgüsü.
Zaten zaten boşuna gitmiştir yani.
Hoşuna gitmediyse boşuna gitmiştir bu şarkı yani.
<laughs> Yani aynen.
Evet. Program nasıl devam ediyor? İyi mi?
Çok çok iyi, süper. Çok güzel.
Evde de, evde annen gerçekten de yani şu anki programda belki o kadar fazla yok ama e, yani Şahan da bunu yapmıştı. Klozet kapağından çerçeve yapıyorsun. Resim çerçevesi, başka bir şeyden başka bir şey. Hiçbir şeyi atmıyorsun. Her şeyi değerlendiriyorsun. Evde sen bunu birebir yaşıyor musun? Yoksa biz programda gördüğümüz bir şey mi bu?
Yok yok, bu hep öyle öyle yaşayan bir kadın.
Bu hep öyle.
<laughs> Bu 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 hep öyle.
Bu hep öyle.
Yani
Evde de
Ya hayır, bu
annen
öyle.
olay öyle anlamı.
televizyonda yaptığını evde de yapıyor mu dedi.
Yok bu derken.
Evet dedi kız yani.
Evet ama anneye saygı da kalmamış.
Evet evet.
Bu hep
Hayır hayır
Hayır
öyle.
hayır.
ya.
Böyle.
Öyle demez.
Yapıyor canım.
Bak annem anladı ona saygısızlık yapmadığımı, siz
Yok.
Tamam tamam.
anlayamadınız.
Ne yapıyor?
<laughs>
Evde ne yapıyor mesela? Neler? En acayip neler yaptı evde?
Her şey yani.
Düşünüyorum. Ay bize artık o kadar acayip gelmiyor ki tepki vermiyoruz da size acayiptir büyük ihtimalle.
Ya bunu kızların getirdi ya.
Ha evet, onu
Ne
Ya böyle bir
göster.
getirdiler?
şey var mı ya?
Ne getirdiler?
Arkadaş şarj cihazına kılıf örülür mü ya?
Aa.
Şarj cihazına kılıf yani.
Yok artık.
Bunlar hep bir ihtiyaçtan doğuyor ama kadının ihtiyacı
İhtiyacı var.
İhtiyacı var.
var.
Ama neden oluyor? Neden ördük?
Neden oluyor?
Onu söyleyeyim.
Neden?
Şarjımı alıyorlar, vermiyorlar.
E tamam gidiyor benim şarjım.
Evet.
Önce bir bant yapıştırdım, bir şey koydum, bir şey yaptım falan. Olmuyor. Şarjsız kalıyorum ben. Mesela evde yoklarsa da kalıyorum.
Evet.
Ne yaptım belli olsun diye. Benim şarjım diyorlar.
Doğru doğru.
Ama bunun sizin olduğu gerçekten de
Benim diyorlar.
Gerçekten bir ama bunu şarj...
sadece sizin olabilir yani.
Ger...
Ama şimdi biz çok beğendik diye bize de ördü.
Başka kimin olabilir yani?
Şimdi herkesinki örülü.
Ama öyle bir şey yapmışsın ki bunu kimse alıp gitmez sahiden de yani.
Şimdi çok beğendiler. Benimkinde bir tane amatis var orada üstünde.
Aa, telefonun gerginliğini de alır.
Kötü enerjiyi de alıyor. Tabii tabii. Bak o taş kötü enerjiyi de alıyor.
Cevapsızlara döner filan.
<laughs> Fakat bir hikaye yani örülünce şey oluyor, kazak
Kim söylemiş? Derya'nın...
Yani bir arkadaşımız şey dedi.
oluyor. Bak bunu dinle, bunu dinle.
<laughs> Restoranda falan şimdi onu şarja verince böyle birileri bakıyor. Şunu şarja takar mısın falan, nasıl yani falan. Bir arkadaşımız şey, siz takın onu dolunca kazak oluyor. <laughs>
Tabii tabii bunu dolunca kazak olarak geri veriyorlar ya. Vay arkadaş ya. Evet bayağı bir...
Güzel.
Evet, rüyalarınıza falan gir... Ablan anlatmıştı rüyalarınıza giriyor diye.
Ferhan'ın evet öyle bir durumu var. Yani bu program ilk başladığında annemin bir atölyesi <laughs> yoktu ve evden yürüyordu bütün program ve biz böyle sürekli şurada tahta boyamalar kuruyor, oraya basma. İşte su kaynatacağız ama yanında silikon tabancası. Silikon tabancasını bir çekip bir kahve yapabilir miyim falan gibi bir durumdaydık.
Bayağı
Ferhan bir gece rüyasında en son annemin bizi silikon tabancasıyla çantaya yapıştırdığını falan görüp böyle <laughs> Allah'ım diye, evet.
İki evladını. Silikon tabancasıyla. Biz...
Ferhan da ameliyatta şu anda silikonu ayırmaya çalışıyorlar. O yüzden gelemedi yani.
Çantadan ayırmaya. Biz e, Derya Baykal'ın uğradığı mahalleyi gördük. E, bir mahalleden geçmiş ve gerçekten mahallenin durumu içler acısı. Felaket durumda. Herkesi bir yere yapıştırmış. Herkesin kazağından bir şeyinden bir şeyler yapmış. Bir izleyelim. Derya Baykal'ın geçtiği mahalle.
Allah.
Sevgili izleyiciler, Derya Baykal'ın vurduğu coğrafyadayız. Yanımızda bir vatandaşımız var. Kendisini alüminyum folyoya sarmış. Üstüne ütüyle sucuk basıp bırakmış ve e, zor kurtuldunuz herhalde, değil mi?
Çok zor kurtuldum yani gerçekten. Önce böyle anlamadık zaten. Önce bir artçıyla beraber alttan vurdu.
Yok be, üstten vurdu. Hatta bombeli geldi.
Doğru doğru Hayri abi daha iyi bilir. Çünkü ilk sıcak teması Derya Hanım'la kendisi yaşadı. Derya Hanım makasla bunun kazağa daldı. Mahalleye girer girmez. Ya kazağından yaptığı şeylere bak ya. Allah'ını seversen ya. Patlıcanlara kılıf yaptı ya. Karnabaharlık yaptı karnabaharlara ya.
Karnabaharlık mı?
Önceden karnabahar alırken üzülüyordum. Karnabahar alıp da nereye koyacağım diye. Ama artık karnabaharlarım karnabaharlıkta duruyor. Karnabaharlarım olmasaydı benim karnabaharlığım da olmazdı. Karnabaharlığım var diye benim artık karnabaharım da var. Benim karnabaharım çok güzel.
Gideyim ben yavaş yavaş gidelim hadi.
Heh. Bak işte burada şimdi bak gel. Bunlar da Derya Baykal'ın kızları. Bak bunlardan bir tanesini kullanılmış damacanadan yapmış. Yani kendi ailesine de zararı var yani. Bunlardan bir tanesi gerçek insan değil.
Hadi ya. E, peki nasıl ayırt edebiliyoruz bunu?
Şimdi bak bu iki çocuğumuzu ışığa tuttuğum vakit, gel kızım böyle, gel. Bak ışığa tuttuğum vakit bunlardan kullanılmış damacanadan yapılanın içinden mavi plastik, damacana plastiği geçer.
Aa şeyden, ha şurasın şeyden omurilik soğanın oradan geçmiş, oradan almış bombayı.
Evet. Evet.
Yalnız damacana falan ama iyi, yani güzel kız.
Ne damacanalar var. Buyurun.
Ee, şey, e, küçük hanım zor bir hayatınız oldu değil mi annenizle?
Olmaz mı? Küçükken ne istediysem annem aynısından evde var dedi. O şirin terliklerden isterdim. Annem evdeki eski çarşaflardan yapıp al yavrum giy derdi. Anne ne güzel bir küpe, ne olur al derdim. Annem aynısından evde var derdi. Eski avize taşlarını ojeyle boyar. Bak iki dakikada yaptım deyip al yavrum tak derdi.
Şey,
Anne sen benim çocukluğumu harcadın anne. <laughs>
Sana hiç değilse çocukken yaptı. Anne, bana genç kız halimle neler yaşattın. İki sene önceydi. Hayalimdeki gelinliği anlattım sana. Eteğini Adapazarı muşambasından yaptın. Askılarını da pazar tentesinden. Sırf onu giymemek için evlenmiyorum ben anne.
sizin erkek arkadaşınız var mı?
Only you can make.
Bu ne Allah aşkına, bu ne ya?
Ya bunu sorma ya. Bundan ben bir şey yapacağım demiş, böyle şişlemiş bırakmış. Yani bir anlık heves için mundar etmiş adamı. Ne yapacaktı, ne çıkar bundan, ne olacak anlamadık ya. İyi misin kardeşim?
Bekliyor değil mi garip? Ya.
Haydi haydi.
Fahri ne adamsın, seviyorum seni ama. <laughs> Yılan.
Bak sana bir mağaza göstereceğim. Bu mağazanın önüne geliyor, bu kadınları görüyor. Tarzınıza s- sizin diyor. Hepsini Nurella gibi yapıyor. Bak bu kadıncağızların hepsi Nurella gibi kaldı burada.
Vay ya.
Ya.
Bu ne biçim elbise?
Aa, süt beyaz. Elletiyor musun? Ee, Derya Hanım size de mi saldırdı?
Hayır hayır. Ben zaten onun geldiğini görünce varım yoğumu ona verdim.
Mutlu musun peki?
Ben mutluyum. Ben çocuklarıma ve çocuklarımın geleceğine tertemiz bir Orhan bıraktım. Kimse bana karışamaz bu konuda.
Adamsın ya, adam. Adam. Şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.